Bakın bu yangın yine bir insan hatasıyla çıkan bir yangın. Birisi bir hobi bahçesi imalatı sırasında bir kıvılcım ve buradan başlatıyor yani yangını. Allah aşkına çok rica ediyoruz bütün vatandaşlarımızdan şu piknik yapmayı bıraksınlar. Ormanlık alana yakın yerde yapmasınlar bunu. Sigara, yanan sigarayı sağa sola atmasınlar. Böyle zamanlarda özellikle rüzgarlı havalarda en ufacık bir şekilde yangın çıkarabilecek her türlü şeyden uzak dursunlar. Yani şu bir katliam. Yani ben insanların bunu bilerek yaptığını söylemiyorum ama bilmeden oldu demenin de bir anlamı yok. Bu zarara hiç kimsenin neden olma hakkı yok. Herkes çok dikkatli olmalı. Bu ağaçlar, bu bitkiler, bu doğa bizim canımız. Yani bunlar yok olduğu zaman işte yerine uzun yıllar yenisi gelmiyor. Bu kuraklıkta zaten bir şey yetiştirmek çok zor. Yani hakikaten isyan ediyoruz artık. Bu, dikkatli olmak bu kadar zor olmamalı yani. Şu yanan sigarayı atmayın. Elinizde ateş çıkaran bir şey varsa onunla uğraşmayın. Şu piknik yapmayı da bırakın. Rüzgarlı havalarda lütfen ateşli her türlü şeyi uzak tutun ormanlardan, doğadan, yanabilecek şeylerden. Geçmiş olsun abi.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür olsun. Sizler nasılsınız?
İyi günler size, geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun hepimize.
Başkan hoş geldin. Geçmiş olsun. Başkan hoş geldin.
Buyurun.